Merhabalar. Ben veteriner hekim Tunahan Mulla. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kısaca size bildiğiniz noktalardan bahsedeceğim. Sadece hatırlatmak istiyorum. Kedilerimizdeki, bebeklerimizdeki kulak göz temizliği nasıl olmalı? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bebeklerimiz eve geldiğinde çok sorulan bir soru. Gözleri çapaklanıyor. Nedeni çok basit aslında. Bebek oldukları için alerjik reaksiyonlara, evdeki kokulara çok hızlı bir şekilde reaksiyon verebiliyorlar. O yüzden kulak ve göz, özellikle gözdeki bu çapaklanmayı nasıl önleyeceğiz? Hemen bir solüsyonumuz var. Göz için ve kulak için özel bir solüsyon. Gözümüze geliyorum, hafif bastırıyorum. Şöyle şöyle çok hafif bastırarak şu kirliliği alıyorum. Diğer gözü de aynı şekilde yapıyorum ve atıyorum. Bu oluşabilecek reaksiyonları önlemek ve alerjik reaksiyonlar ilerlemeden, enfeksiyona geçmeden hızlı bir şekilde çözüm sağlamak. Kulaklarımız için de hemen geliyorum. Aynı solüsyonla pamuğuma sıktım. Yapıp hemen atıyorum. Diğer kulağımız için de hemen spreyledim. Diğer kulağımıza geldim. Hemen orayı da yaptım ve atıyorum. Bu işlemi sık oluşabildiğince yaparsak herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Sağlıcakla kalın efendim.